Arkadaşlar, ay yani merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yani çekemediğim yerleri çekiyoruz. Part bir. Evet, öncelikle huzurlu ve neden kasıyor? Evet, öncelikle fazla huzurlu. Öl chicken nugget. Evet. Ee, ilk kalktığımda evet, birinci görev arkadaşlar. Birazcık tabii ki de taş bulmak. Şöyle. Roblox'ta e, herkesin yaptığı o maden. Dın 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 dın. Şöyle arkadaşlar biraz taş kazalım. Vay canına man. Vay canına dostum. Mükemmel gidiyor. Var ya şu an mük gidiyoruz. Aşırı mük. Ne yazık ki kazmayla kazacağım. Dın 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 dın. Arkadaşlar sizi birazcık üste doğru alacağım. Ha, tamamdır. Devam edelim. Aşırı huzurlu bir gün. İnşallah kömür de çıkar. Yani amin. Hell no. Sanırım kömür çıkmayacak. Aynen. Neyse en azından biraz taş bulduk. Ortam mükemmel ya. Ortam mükemmel.